Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin için teknik ve temel değerlendirmeler yaptığım, aynı zamanda güncel haberlerden bahsettiğim kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Başlamadan önce hep söylediğim gibi bu kanalda duyacağınız hiçbir şey bir yatırım tavsiyesi değildir. O şekilde algılanmamalıdır. Arkadaşlar öncelikle herkese hayırlı bir yıl diliyorum. Umarım herkes için hayırlı, bol kazançlı, sağlıklı bir yıl olur. 2020 yılı herhalde hepimiz için ekstremlerin yılıydı. Umarım 2021 biraz daha stabil, biraz daha düzgün ve hepimiz için daha hayırlı bir yıl olur temennisiyle başlamak istiyorum bugünkü içeriğime. Öncelikle tekrardan bir hatırlatma yapıyorum. Hali hazırda birçok arkadaşımın bu desteği verdiğini görüyorum ama belki dünkü videomu izlememiş olan arkadaşlar olabilir. İlk defa izleyen arkadaşlar olabilir arkadaşlar. Eralp Yedek Twitter sayfamda mevcut. Bundan önceki orijinal Twitter sayfam sınırlandırıldığı için bunu kullanıyorum. Burada Twitter'a belli aralıklarla sürekli onları ekleyerek tweet atıyorum. Lütfen EDB Trader orijinal sayfamdaki sınırlandırmayı kaldırın şeklinde. Bu tweetleri beğenip retweet ederseniz bu konudaki desteğiniz için sizlere minnettar kalırım. Orijinal sayfamızı geri almamız benim açımdan oldukça önemli arkadaşlar. Bunu da söylüyorum. Hemen içeriğime geçmek istiyorum. Kripto para piyasa değerimizin 778.7 milyar dolarlar seviyesine çıktığını görüyoruz. Dünden bugüne hemen hemen %0.3'lük bir artış demek bu. Bu paranın 540 milyar dolarlık kısmının ise Bitcoin'de olduğunu görüyoruz. Bitcoin dominansını TradingView'da incelediğimiz tablomuza gelince dünden bugüne çok fazla bir değişiklik yok aslına bakarsanız. 71 seviyesinin halen daha destek vermeye devam ettiğini görüyoruz. Dünkü mum her ne kadar kırmızı bir doji olarak kapansa da 71 seviyesinin üstünde kapanmayı başardı. Dolayısıyla 2 gündür üstünde kapanmayı başarıyoruz. Şu anda üstündeyiz. Bu doji'den sonra umalım da 71 seviyesinin altında bir kapanış gelip dominanstaki bir düşüş için süreç başlasın. Çünkü altcoin yatırımcısı için bu sürecin oldukça talep edildiğini biliyorum. Çoğu insan çünkü şu anda gerçekten altcoin'lerde beklenti içerisinde. Nitekim burada tekrar edeceğim, günlerdir, haftalardır söylediğim şeyi, ben açıkçası dominansın bu alanlardan, bu mavi alanın en üstü 72.3 seviyesi, onun bir üstünde ise 73 seviyesinde önceki tepe noktamız var. Şurada arkadaşlar 2019 yılında yaptığımız tepe noktamız var. 73 seviyesine kadar çıkabilme ihtimalinin bu 71'in üstünde kaldığımız müddetçe halen daha mümkün olduğunu düşünüyorum. Ama buradan, ama 73 seviyesinden artık dominansın birazcık gevşemeye başlayacağına inancımı da sabit tutmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bu mavi alan en fazla üstündeki 73 alanı bence dominansın düşmeye başladığı alan olacak diye düşünüyorum.
Altcoin'lerin piyasa değerlerini incelediğimiz Total 2 tablomuza bakınca dün ilk defa şu kırmızı direnç alanımızın üstünde çok ufak bir farkla günlük mum kapatmayı başarabildik. Ama henüz momentum yaratabilecek bir netlikte bir kapanış değildi bu. Halen daha bu alanda cebelleştiğimizi, bu alandan direnç gördüğümüzü söylüyorum. 5 Ocak'a kadar bu alandan bir yön tayin edeceğine de inandığımı söylüyorum. Tabii ki Total 2 tablosunu Bitcoin dinamiklerinden, Bitcoin dominansından bağımsız düşünemiyoruz arkadaşlar. Her ne kadar teknik alanlarımıza, trend hatlarımıza, direnç alanlarımıza riayet etse de bunu dominans tablomuzu destekleyici bir faktör olarak değerlendiriyoruz. Tek başına bunun üstüne kesin çıktı, altcoin'lerde piyasa değeri artacak şeklinde bir yorum yaparsanız hataya düşersiniz. Ama şu anda en azından teknik alanlara riayet ettiğini ve 220 seviyesinin üstünde artış göstermesi durumunda bu alanın artık artacağını bu tabloya bakarak inanıyoruz ama tek başına değerlendirme hatasına da düşmüyoruz. Onu da hatırlatmış olayım arkadaşlar. Altcoin'lere Bitcoin'lerin çevrilip para akması değerlendirmemizi yapmak için de bildiğiniz üzere Ethereum Bitcoin paritesini kullanıyoruz. Ethereum Bitcoin paritesinde günlerdir bir düşüş var. Yani insanlar Ethereum'larını ve diğer altcoin'leri, bu çünkü referans aldığımız bir gösterge, diğer altcoin'leri Bitcoin'e çevirmeye devam ediyorlar demek bu. Burada 25.000 seviyesi ki şuralara denk geliyor. 25.000 seviyesi kritik bir eşik. 25.000 seviyesinin altında 22.850 seviyesine kadar bir destek yok. Bu mumun kapanışı muhtemelen burada belirleyici olacaktır. Bu şekilde an itibariyle gördüğümüz şekilde kapanırsa muhtemelen teknik açıdan aşağı yönlü hareketin biraz daha devam etmesini bekleyeceğiz. Umalım tekrardan şu alanın içinde bir kapanış gelsin. Altcoin yatırımcıları için önemli bir gösterge olacaktır. Bu da arkadaşlar, Messari'de 10 tane en büyük borsanın 24 saatlik ortalama hacimlerine baktığımızda 5.8 milyar dolarlar seviyesinde olduğumuzu görüyoruz. Bu oldukça iyi bir hacim, hep söylediğim gibi. Gelelim teknik analiz tarafımıza arkadaşlar. Önce kısa vadeli tablomla başlayacağım. Dün tekrardan bir rekor seviye yaptık Bitcoin'de, 29.488 seviyesine kadar çıktık. Yeni rekor seviyemiz o, yeni zirve seviyemiz o dolayısıyla. Dolayısıyla dün de söylediğim gibi 29.488 ile 30.000 arasındaki ki 500 dolarlık bir marjdan bahsediyoruz. Bu marjdaki fiyat hareketlerini kestirebilmek pek mümkün değil. Nitekim burada ilk defa izleyen arkadaşlar olabilir. İzleyen arkadaşlar için de bir tekrar olabilir. 30.000 seviyesinde biliyorsunuz 2017'nin zirvesinden 2018'in dip seviyesine Fibonacci Retracement indikatörünü çektiğimizde 1.618 seviyesi 29.900 seviyelerine denk geliyor. Bunu düz olarak 30.000 olarak düşünüyoruz. Onun üstünde de 32.000 seviyesini şu Mart ayındaki çöküşten ilk düzeltme yaptığımız yere, şu alana, yani Eylül ayına, Eylül 2020'ye bir Fibonacci Extension indikatörünü uyguladığımızda 2.618'de 32.400 seviyelerine denk geliyor. Dolayısıyla 30.000 ile 32.400 seviyeleri arkadaşlar şu anda teknik anlamda konuştuğumuz hedefler arasında. Dolayısıyla şu anda bulunduğumuz seviye ile bu alanlar arasında başka konuşabildiğimiz teknik değerlendirme yapabilecek alanımız yok aslına bakarsanız arkadaşlar. Şu anda dolayısıyla yukarıda bunları izleyeceğiz. Aşağısı belki de şu anda altımızda 20.000 seviyesiyle bu alanın arasında çok fazla olmasa da kısa vadede bazı alanlar oluştu. O yüzden en azından aşağıda kısa vadede bir şeyler konuşabilmemiz mümkün. Dolayısıyla burada satışların ama 30.000 seviyesinden ama içinde bulunduğumuz alandan satış baskısının artması durumundaki 30.000 seviyelerinde artması ihtimali elbette biraz daha mümkün gibi gözüküyor. Çünkü şu anda bir satış baskısı görmüyoruz. Bu olmayacak anlamına gelmiyor. Kısa vadede öngörebilmek mümkün değil. Ama 30.000 seviyelerini deneyip bir satış görmemiz durumunda da izleyeceğimiz alanlar aynı olacak. Dolayısıyla bu minvalde bunları konuşabiliriz. Birincisi arkadaşlar, önceki tepe noktası şurada da destek olarak çalıştığı için en kısa vadede 27.590 seviyesine denk gelen şu paralel destek hattımızı izleyeceğiz kısa vadede arkadaşlar. Burası oldukça kritik olacak. Zaten buranın kuvvetli bir şekilde kırılması durumunda ikinci izleyeceğimiz alan ise 25.900 seviyesi olacak. Şuradaki destek alanımız. Aynı zamanda 25.900 seviyesi Fibonacci 0.5'in de birazcık üstünde kalıyor. Dolayısıyla orası o anlamda da ağırlık vereceğimiz bir alan olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Nitekim burada şu anda bir spekülasyondan ibaret olsa da belki de bu satışlar ama buradan ama belki biraz daha yukarıdan işte 30.000 seviyelerinden falan bir satış gelmesi ve bu desteği yitirmemiz durumunda burada aslına bakarsanız belki de, tekrar söylüyorum, olur demiyorum ama olabilir, olduğunda tekrardan konuşacağız. Ama şu anda bir ihtimal olarak konuşmanın bir mahsuru olmadığını düşünüyorum. Burada bir belki de head and shoulders, yani bir obo yapısı oluşturmak mümkün olabilir. Bunun altına düşüp burada konsolidasyon olması durumunda arkadaşlar, böyle bir ihtimal olması durumunda burayı tepe kabul eder isek şöyle, o zaman 25.900 seviyelerinin kırılmasını izleyeceğiz. Böyle bir şey olması durumunda da zaten bizi bu kırılma, 25.900'ün kırılması 22.400 seviyelerindeki şu destek hattımıza itebilir. Ama dediğim gibi bu şu anda sadece bir spekülasyon. Elimdeki alanlar üzerinden konuşursam Buranın gitmesi 27.590 seviyesinin gitmesiyle beraber 25.900 seviyelerini izleyeceğim. Ama benim burada en çok ağırlık verdiğim alan arkadaşlar, yani satışların, kuvvetli satışların olması durumunda mutlaka ve mutlaka tepki alacağımızı düşündüğüm alan 24.788 ve 24.545 seviyesindeki Golden Pocket'le başlayan ve Fibonacci 0786 seviyesine kadar ki 23.500'lere denk geliyor. Oraya kadar ki bu yeşil alandan ben ne kadar kuvvetli satışlar olursa olsun ama buradan ama 30.000 seviyesinden bu satışlar olur. Bu destekler yiterse bu alandan mutlak suretle bir tepki alacağımızı düşünüyorum. Bu teknik anlamda bu alanlara Fibonacci seviyelerinden verdiğim ağırlıkla başlıyor. VPVR seviyesinin en yüksek ucu da 23.500 seviyesine 0.786 Fibonacci'ye denk geliyor gördüğünüz üzere. Aynı zamanda arkadaşlar CME vadeliler tablolarında oluşan boşluklara Eylül'den beridir çok riayet etmiyoruz ama bunu bir realite olarak konuşmakta her zaman fayda olduğunu söylüyoruz. Bu boşluklardan şu anda en güncel olanının kapanması için fiyatın 23.795 seviyesine inmesi gerekiyor ki 23.795 seviyesi de bu yeşil alanımın alt kanadına yakın bir alan. Şuralara denk geliyor. Aynı zamanda çok fazla destek aldığımız Whale Map'in seviyeleri açısından da Whale Map de büyük cüzdan sahiplerinin akümülasyon yapmalarının muhtemel olduğu alanları bize gösteriyor. Orada da 24.100 seviyesinden 23.400 seviyesine kadar denk gelen şu alan oldukça ciddi akümülasyon emirlerinin olduğu, ciddi alım niyetinin olduğu bir alanı temsil ediyor ki 24.100 ile 23.400'de gördüğünüz üzere 24.100 23.400'de şu alana denk geliyor. Dolayısıyla ben bu alanın bu bahsettiğim sebeplerden dolayı ne kadar kuvvetli satış olursa olsun en azından bir tepki alanı olacağını düşünüyorum. Tekrardan değerlendireceğiz. Dolayısıyla en kuvvet verdiğim destek alanım burası. Dediğim gibi yukarıda ise 30.000 ile 32.300 seviyelerine kadar fiyatın ne yapacağını kestirebilmenin de mümkün olduğunu düşünmüyorum. Çünkü elimde başka bir veri yok arkadaşlar. Dolayısıyla bakalım buradan mı, 30.000 seviyelerinden mi, 32.000 seviyelerinden mi ilk tepkimizi alacağız. Ama bu saate kadar kısa vadede en azından çok kuvvetli tepkiler almadığımız bildiğimiz bir gerçek. İzlemeye Bitcoin tablolarını devam edeceğiz. Senaryolarımız bunlar. Bunların olması durumunda da izleyeceğimiz alanlar bunlar olacak arkadaşlar. Gelelim haberler bölümüne. Haberler bölümünde tekrardan bir on-chain indikatör var. Bu on-chain indikatörü tekrardan bizlerle paylaşan Glassnode arkadaşlar.
1000 ve daha fazla Bitcoin tutan tek cüzdanların blockchain'de sayıları çarşamba günü itibariyle önceki rekor olan 1969 adeti geçip 1994 adete çıkmış durumda. Nitekim bu yıl bu metrik %16'lık bir artış göstermiş. Yani bu yıl başından bu zamana kadar 1000 ve daha fazla Bitcoin tutan tek cüzdanların sayılarındaki artış %16 olmuş. Nitekim bu %16'nın 7.3'lük %7.3'lük kısmı sadece bu son çeyrekte gerçekleşmiş. Yani Ekim, Kasım ve Aralık aylarına denk gelen son çeyrekte gerçekleşmiş arkadaşlar. Nitekim Bitcoin fiyatında da zaten yılbaşından bu zamana %300'lük bir rally görmüştük bildiğiniz üzere ki bu %300'lük rally'nin %160'lık kısmı da son çeyrekte gerçekleşmişti bildiğiniz üzere arkadaşlar. Zaten 2020 yılının başından itibaren, 2020 Ocak'tan itibaren bu metreye baktığımızda parabolikte bir yükseliş görüyoruz. Dolayısıyla Bitcoin akümülasyonu büyük cüzdanlar tarafından 2020 yılında da artarak devam etmiş gibi gözüküyor. Herkesin konuştuğu bir haber var arkadaşlar. Bitcoin ETF'si, yani Bitcoin borsa yatırım fonu çok uzun zamandır, yani 3-4 yıldır herkesin konuştuğu da bir seçenekti. Nitekim VanEck bununla alakalı birkaç sefer başvuruda bulunmuştu. VanEck de büyük bir yatırım firması bildiğiniz üzere. Bununla alakalı başvuruda bulunmuştu Amerika Birleşik Devletleri Borsa Komisyonu olan SEC'ye, ama bundan önce hep reddedilmişti. Tekrardan bir başvuruda bulunduğunu öğreniyoruz. Nitekim Jay Clayton'ın bundan önceki SEC başkanının koltuğu bırakmasıyla beraber bu başvurunun tekrardan gelmesi gerçekten dikkat çekici. Jay Clayton çünkü çok fazla kripto paralara regülasyonlar anlamında yanaşmayan veya negatif bir bakış içinde olan bir ekibi temsil ediyordu. Bakalım önümüzdeki günler ne getirecek? Borsa yatırım fonları genelde kurumsal yatırımcıların tercih ettiği yatırım fonları olsa da borsa yatırım fonu olmadan da Grayscale'ın ETP'si, bu ETF, ETP'si olan GBTC'ye zaten hali hazırda kurumsal yatırımcının yatırım yaptığını biliyoruz. Elbette ETF'in gelmesiyle beraber bu yatırım oranları, marjları artacaktır ama kripto topluluğu için ne anlam ifade eder? Bu yıllardır devam eden bir tartışma konusudur. Olumlu mu olur, olumsuz mu olur? Açıkçası ben aradayım. Çok fazla kestiremiyorum neler olabileceğini. Önümüzdeki zamanlarda etkilerini görmeye başlarsak gerçekleşmesi durumunda sizlerle elbette paylaşmaya da devam edeceğim arkadaşlar. MicroStrategy biliyorsunuz Eylül ayı itibariyle başlayan Bitcoin rallisinin ki büyük oranda bu ralliyi kurumsal yatırımcının alımları da desteklemişti. Onda sembol bir isimdi. Çünkü o dönem Ağustos 11'de bir Bitcoin aldığını duyurmuştu. Yanlış hatırlamıyorsam 450 milyon dolarlık Bitcoin aldığını söylemişti. Arkadaşlar bu da o süreci başlatmıştı. Nitekim Ağustos'tan bu zamana MicroStrategy'nin hisse senetleri de Ağustos ayında 135 dolarlar mertebesindeyken şu anda neredeyse 400 dolarlara çıktı. Dolayısıyla hisse senetleri de piyasanın bu MicroStrategy kararına olumlu tepki vermesiyle beraber %200'lük bir artış gösterdi. Dolayısıyla şu anda zaten Bitcoin değeri anlamında 1 milyar doların üstünde bir değere denk gelen Bitcoin tutuyor MicroStrategy. Nitekim bu esnada hem Bitcoin'den ciddi bir miktarda para kazandılar hem de hisse senetlerinin artışıyla beraber firmalarına çok ciddi bir miktarda likitte girmiş oldu arkadaşlar. Son zamanlarda sorulan, merak edilen bir mesele var. Bu Ripple davasıyla beraber tekrardan gündeme geldi. Tether'e de yani iFinex firmasına da bir dava açılır mı, Tether engellenir mi şeklinde elbette şüpheler var. Çünkü Tether bu anlamda gerçekten bir mimli bir şirket haline gelmiş durumda. Herkes de bunu biliyor. Piyasada o yüzden XRP sonrası tekrardan Tether'e mi ilk önce gidilir şeklinde bir spekülasyon alıp gitmişti arkadaşlar. Nitekim bu spekülasyonları en çok gündeme getiren son zamanda 29 Aralık'ta attığı tweetle Kim Jong-un olmuştu arkadaşlar. CryptoQuant'ın CEO'su biliyorsunuz, çok fazla kullandığımız metrikleri yaratıcısı. Eğer SEC'nin bir sonraki hedefi Tether olursa bunun bu boğa rallisi açısından oldukça olumsuz olacağını da söylemişti. Buna arkadaşlar Paolo Ardoino ki <clears throat> Tether'in teknik yöneticisi oluyor, CTO'su oluyor. Şöyle bir açıklama yaptı. Açıkçası genel olarak bu açıklamanın karşılığı rahat olun, Tether'le alakalı böyle bir risk yok şeklindeydi. Nitekim bunu şu sebeplere dayandırdı. Tether hali hazırda zaten FinCEN'in regülasyonlarına göre hareket ediyor. Bu regülasyonlara göre organizasyonunu KYC ve AML gibi standartlara uygun bir hale getirdi. Bu standartları uyguluyor. Dolayısıyla bu regülasyonlar olduğu müddetçe Tether açısından endişelenecek bir şey olmadığını ifade etti. Nitekim birkaç yıldır devam eden bir Tether davası var. Fiyatta spekülasyon yaptıklarına dair. Ama o dava tamamen Tether'in aleyhinde başlamasına rağmen şu anda birazcık lehine dönmüş gibi gözüküyor. Daha dava neticelenmedi en son bildiğim kadarıyla. Eğer kaçırıyorsam bir detay lütfen paylaşın. Ama benim bildiğim kadarıyla neticelenmedi ama biraz daha Tether lehine dönmüş gibi gözüküyordu son gelişmeler itibariyle arkadaşlar. Bakalım süreç ne gösterecek ama Tether tarafından en azından Tether için böyle bir risk olmadığına dair böyle açıkça bir açıklama gelmesi elbette piyasa açısından önemli bir şey. Çünkü Tether sabit coin olarak en çok kullanılan sabit coin bildiğiniz üzere. Dolayısıyla kimse bir darbe almasını istemez. Piyasayı çok olumsuz etkileyecek bir süreç başlatabilir diye düşünüyorum. Bunu da söylüyorum. Bugün söyleyeceklerimin sonuna geliyorum. Eğer içeriklerimi beğeniyorsanız beğen butonuna tıklamayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Pazartesi görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.